Kapıyı kim açmış lan? Kapat lan! Lan tam basmalık olmuş.
Ne? Ananı satayım.
Anasını niye satıyor kardeşim? Sen de anam anam satıyor.
Düşüyor kardeşim.
Niye milletin anasını satıyor? Utanmıyor musun? Ya terbiyesiz insan. Esas. Ban mı yedim? Ne oldu lan? Ses kesildi.
Yo burada ya.
Evet, iyi gelmiş. Altıma sıçtım bir an ban yedim sandım.
<laughs> Niye sen ban yiyemez misin? Belki sen yedin.
Ne? Ne?
Belki sen yedin.
Ne yedim?
Ben ban yemem. Ben waffle yiyorum şu an.
Oğlum ben korktum, ben yedim zaten. Sen yesen hiç umurumda olmaz ki. Gülerim daha. Tabii belki ben yedim. Sanki sen yesen umurumda olacak. Vallahi. Sanki senin ban yemen.
Barıştınız mı? Kimle barıştın mı lan?
Kim kimle barışmış ya?
Bilmem.
Ben seninle küs müyüm ki?
Bilmiyorum ki. Ben benim de haberim yok. Küsmüşüz herhalde yani.
Ben seninle en son kavgalı mı kapattım yayını?
Hatırlamıyorum.
Vay kunde, ben de hatırlamıyorum.
Gergin anlar yaşandı galiba. Hatırlamıyorum.
Yaşandı mı?
Evet.
O zaman ben küsümdür.
Oo, cik cik. O ne lan, yeşilmiş lan, sarı sandım.
O zaman ben küsümdür. Sen küs olamazsın. Ben küsümdür. Değil mi arkadaşlar?
Lan fosfilli.
Fasulye ne lan?
<laughs> Üstündeki fosforlu yeşil ya.
Ne yiyor lan bu? Ne o?
Waffle.
Waffle ne?
Ga- Gaziantep'te var mı waffle?
Niye Gaziantep köy mü?
Var mı?
Var ama ben bilmiyorum. Vardır herhalde.
Aç ağzını. Oğlum bunu kesemiyorum ben ya. Sen ne yapıyorsun ne? Ne bakıyorsun bana?
O waffle neyden yapılıyor?
<laughs> Demek ki yokmuş. Waffle meyveden yapılıyor.
Kamil eyvallah.
Ondan sonra.
He, şu an yediğim meyve mi?
Ya bak şimdi. Böyle altında şey var.
Hmm.
Ee, böyle
Hmm.
hamur işi var. Ondan sonra üstüne çikolata sürüyorlar.
Hmm. Allah Allah.
Sonra meyve doğruyorlar.
Oo. Vallahi.
Ha ha vallahi bak.
Değişikmiş ha.
Hiç yemedin mi lan?
Yo.
Oha!
Ne o? Yeme.
Da yememişim ya.
Evet. Waffle yenmez mi ya?
Tamam yerim hanımefendi.
Demek ki Gaziantep'te yokmuş.
Ya ben gidiyorum ya. Oh, nereden öptün?
Ha?
Nereden öptün?
Ya alışkanlık olmuş. Sen ne takılıyorsun öpücüğüm hadi.
Nasıl yani?